Çölde Sayım 12. Bölüm. Musa Kuşlu bir kadınla evlenmişti. Bundan dolayı Miryam'la Harun onu yerdiler. Rab yalnız Musa aracılığıyla mı konuştu dediler. Bizim aracılığımızla da konuşmadı mı? Rab bu yakınmaları duydu. Musa yeryüzünde yaşayan herkesten daha alçak gönüllüydü. Rab ansızın Musa, Harun ve Miryam'a "Üçünüz buluşma çadırına gelin" dedi. Üçü de gittiler. Rab bulut sütununun içinde indi. Çadırın kapısında durup Harun'la Miryam'ı çağırdı. İkisi ilerlerken Rab onlara seslendi: "Sözlerime kulak verin. Eğer aranızda bir peygamber varsa, ben Rab görümde kendimi ona tanıtır, onunla düşte konuşurum. Ama kulum Musa öyle değildir. O bütün evimde sadıktır. Onunla bilmecelerle değil, açıkça yüz yüze konuşurum. O Rabbin suretini görüyor. Öyleyse kulum Musa'yı yermekten neden korkmadınız?" Rab onlara öfkelenip oradan gitti. Bulut çadırın üzerinden ayrıldığında Miryam deri hastalığına yakalanmış, kar gibi bembeyaz olmuştu. Harun Miryam'a baktı, deri hastalığına yakalandığını gördü. Musa'ya, "Ey efendim, lütfen akılsızca işlediğimiz günahtan ötürü bize cezalandırma" dedi. Miryam etinin yarısı yenmiş olarak ana rahminden çıkan ölü bir bebeğe benzemesin. Musa Rab'be, "Ey Tanrı, lütfen Miryam'ı iyileştir" diye yakardı. Rab, babası onun yüzüne tükürseydi 7 gün utanç içinde kalmayacak mıydı diye karşılık verdi. Onu 7 gün ordugahtan uzaklaştırın, sonra geri getirilsin. Böylece Miryam 7 gün ordugahtan uzaklaştırıldı, o geri getirilinceye dek halk yola çıkmadı. Bundan sonra halk Haserot'tan ayrılıp Paran çölünde konakladı.